İyi günler. İlgimizi çeken bir başlığı sizlerle bu yayında paylaşmak istiyorum. Şimdi Türkiye hep böyle dünyanın en büyük on yedinci ekonomisi diyoruz. Ama mesela farklı farklı konular geliyor. İşte verimlilik konusu, rekabet konusu falan, bu on yediden daha gerilere düşüyor. Turizm dediğimizde Türkiye en fazla turist çeken ülkeler arasında dünyada altıncı sırada. Hatta çok daha iyi. Yani şöyle diyebiliriz, hatta kendi aramızda da hepimiz konuştuğumuzda Türkiye turizmde iddialı. Bir anlamda stratejik bir sektör. Hizmet sektöründe biz çok iyiyiz diyoruz. Yurt dışına çıkanlar bunu çok net bir şekilde söylüyor. Ama gelin görün ki Türkiye'nin uluslararası alanda şöyle marka olmuş bir otel zinciri yok. Biz de diyoruz ki madem bu kadar iyiyiz, madem bu kadar da iddialıyız bu sektörde, hizmet sektöründe, neden böyle bir şeyimiz yok? Avantgarde Collections Hotels e, Başkan Yardımcısı İsmet Öztanık bizimle beraber. Hoş geldiniz İsmet Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hiç markamız yok değil, onu da söyleyeyim. Bir iki markamız var bildim mesela, hani herkesin bildiği Dedeman, Rixos falan, bunlar ulus
Tabii var, var. Yani Rixos, e, Divan diyebiliriz şu anda hani uluslararası açılımları babında.
divan. Ama daha çok onlar da hani Orta Doğu bölgesinde galiba ağırlıklı mı işlem yapıyor.
Orta Doğu bölgesinde işte Birleşik Arap Emirlikleri, e, Avrupa açılımına hazırlananlar var. E, tabii geldiğimiz noktada hani Türkiye'nin, Türkiye markalarının handikapları nedir? Yurt dışındaki markaların avantajları nedir? Bunları iyi kıyaslamamız gerekirse, şimdi yurt dışında bugün işte dünya devleri kimi sayıyoruz? İşte Starwood grubu, Hilton grubu, Marriott grubu. Bu markaların her piyasanın ekonomik şartlarına göre veyahut da özel gereksinimlerine göre alt segmentleri var. Bakıyorsunuz bugün mesela Marriott, Ritz-Carlton'dan J W Marriott'a veya Marriott Courtyard'a veya Hampton'a, yani farklı ekonomik ihtiyaçlara göre, o piyasanın tüketici alışkanlıklarına göre farklı ürünler sunabiliyorlar.
Hı hı. Yani o gördüğümüz marka sadece o oteller değil, daha farklı yan kollarıyla da büyüyorlar.
Değil. E, tabii. Ya
Peki hani ben zaten Türkiye'yi konuşacağım.
doğru.
Neden yok, ne olabilir diye. Bir de iki bin on dörtte siz Londra Turizm Fuarı'na da gittiniz.
Doğru. Doğru. Daha geçen hafta oldu.
O da galiba bir barometre. Bir sene sonrasının turizmde barometre.
Hem tabii.
Onu da ben şimdi sözü ağzınıza tıkıyor gibi oluyorum biliyorum ama çünkü Ankara'dan da mesela bununla ilgili önemli bir haber var.
Tabii tabii. Yok yok hiç, hiç sorun yok.
Tam konumuzla alakalı. Hı hı. Öncesinde iki başlık var, onu da paylaşalım. Başbakan Tayyip Erdoğan Azerbaycan'da dev, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'le düzenlediği ortak basın toplantısında Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesi için iki bin on dört başında temel atılıp çalışmalara başlanacağını söyledi. Başbakan Iğdır'la Nahçıvan arasında doğalgaz hattı görüşmeleri yapıldı. Ayrıca Iğdır'la Nahçıvan arasında demiryolu yapılması ele alındı. Bu çalışmalara da başlayacağız diye konuştu.
Bireysel emeklilik sistemindeki katılımcı sayısı on yılda dört milyona ulaşırken fon büyüklüğü yirmi beş milyar lirayı aştı. Devlet katkısının bu yıl başlamasıyla son on ayda katılımcı sayısı sekiz yüz on sekiz bin kişi arttı. Katılımcılara yaklaşık bir milyar lirada devlet katkısı yapıldığı belirtildi. Ve biraz evvel söylediğimiz gibi bugün açıklanan cari açık rakamlarına Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'dan bir değerlendirme geldi. Çağlayan cari açık açıklamasında önemli bir haber de verdi. Hizmet ihracatına, bu da bizim konumuz, marka desteği için yeni bir teşvik paketi hazırlandığını duyurdu. Ahmet Ergen de Bakan Çağlayan'ın bu açıklamasının detayını bizle paylaşacak. Nedir Ahmet bu?
Gökay, hizmet ihracatına Turquality ve marka desteği gibi destekler gelecek. Çalışmada sona yaklaşıldı. Çok yakın bir zamanda açıklanacak. Aslında iki bin on iki ortasından bu yana hizmet ihracatına yönelik bazı teşvikler var ama daha kapsamlı, daha yüksek oranlı desteklerin verileceği bir paket olacak bu. Neden söz ediyoruz hizmet ihracatı derken? E, turizm, taşımacılık, ticari hizmetler ve bazı resmi hizmetlerin ihracatı konusuna e, işaret ediyor bu kavram. E, iki bin on ikide kırk üç buçuk milyar dolarlık bir hizmet ihracatı vardı Türkiye'nin, rekordu bu. Bu rekor bu yıl e, yenilenecek, öyle görünüyor şu anki rakamlara göre. Yıl sonunda kırk sekiz milyar dolara ulaşacak hizmet ihracatı. Bunu iki bin yirmi üç yılında yüz elli milyar dolara ulaştırmak gibi bir hedef var. İşte bu hedefe ulaşabilmek açısından bu marka desteği gelecek. E, içeriğine yönelik şu anda e, Bakan Çağlayan'ın açıklamasında yer alan tek not, mal ihracatında Turquality'ye ve markaya verilen desteklerin aynısı hizmet ihracatına da verilecek. Orta ve uzun vadede iki alana e, bu anlamda yoğunlaşacak Ekonomi Bakanlığı. Turizm, taşımacılık ihracatının payının artırılması ve turizmi yıl geneline yaymak. Bakan Çağlayan'ın açıklamasında yer alan notlar bu şekilde. Bir nokta cari açık için verelim. dokuz aylık cari açık kırk dokuz milyar dolara ulaştı. Bakan Çağlayan'a göre geçen yıla göre on buçuk milyar doların üstünde artış var ama iki bin on dörtte cari açık rakamı daha düşük bir seviyede olacak Gökay.
Ahmet çok teşekkürler. Ne diyorsunuz İsmet Bey? Teşvik de geliyor.
Şimdi evet, yani çok canlı bir pozitif gelişme de var. Yani tabii yani çok basit bir özdeyiş vardır. Ölmeden cennete gitmek veyahut da tam tersi kervanı yolda düzmek. Esasında ikincisi biraz e, yani Türkiye'deki hizmet sektörünün alışkanlığını bize anlatıyor. Niye dünya markası çıkmak, çıkartmakta bu kadar zorlanıyoruz? Çünkü hani en başından planlı, programlı ve de bunun ciddi eğitim süreçleri, ciddi oryantasyonları, ciddi gıda, hijyen, temizlik sertifikasyonları olan esasında sadece bina yapmaktan ibaret olmayan bir süreçten bahsediyoruz. Ve de ben bugün yirmi sekiz yaşında karşınızdayım ama yirmi beş senelik bir yatırımcı, işletmeci ve de bugüne kadar on dört tane otel yapmış bir ailenin üçüncü kuşak temsilcisiyim. Yani doksan birden iki bin on üçe gelene kadar şunu gördüm ki Yatırımcı profilinde çok ciddi bir değişiklik oldu. Artık günümüzde yani inanılmaz bir turizm balonu söz konusu. Yani bunun altını özellikle çiziyorum. İstanbul'a döndüm, Türkiye'ye döndüğümüz için Türkiye'den bahsediyorum. Yatırımcı profili o kadar çok değişti ki konjektürel olarak işte denizcilik, tekstil, savunma sanayi, altyapı, bu sektörden gelen farklı yatırımcı profilleri hep trend sektör diye gayrimenkullerini optimize etmek adına turizme yöneldiler. Tabii burada turizmde esasında hani hancılık vardır, yolculuk yoktur. Yani ne demek? Bir müteahhit bir projeye girdiğinde onu maksimum en hızlı sürede satıp çıkmaya çalışır. Ama turizmci hancıdır. Yani yatırımını yapar, içeride işletmeci olarak bulunmak zorundadır. Yani böyle iki temel mantalite farkı var ve
Ne sağlayacak mı?
ne sağlayacak? Bir kere bakıyorsunuz bu balondan ötürü
Ya bu dediğimiz noktaya götürecek bileşenler mi bunlar?
kesinlikle öyle. Yani ama şimdi siz baştan personel kalifikasyonuna yatırım yaptığınızda baştan ya zaten önümüzde çok ciddi dünya örnekleri var. Esasında tekrardan dünyayı keşfetmeyeceğiz. Demin size farklı markaların farklı segmentasyon örneklerinden bahsettim. Ama Türkiye'de daha bir marka daha yani flagship daha e, yani bayrak gemisi markasını henüz dünya standartlarında olmaya hazırlayamamış.
Sizin var mı öyle planınız var mı? Mesela hadi bu otel zincirinde yayalım dediğinizde ne sizi durduruyor?
Bizim bizim planımız bizim planım bizim bir şey durdurmuyor. Biz şu anda zaten iki bin onda başladığımız Avantgarde serüvenine Levent, Taksim ve Yalıkavak'ta üç senede üç şubeye ulaşmış durumdayız. Şu anda çok hızlı olarak görüşmelerini yapmakta olduğumuz İstanbul'da iki ayrı lokasyon daha var.
Yok yani uluslararası olmak için.
Ha, biz uluslararası olmak için ilk önce kapımızın önünü temizlememiz gerekiyor.
Sadece siz değil. Yani hani neden olmuyor?
Yani ay, bakın şöyle şöyle işte bakın
Ya bu kadar iddialıysak neden olmuyor? Ne eksik? İyi de yani, yani siz yurt dışına çıkıyorsunuzdur. Şimdi Türkiye'deki hizmeti görüyorsunuz, oradaki hizmeti görüyorsunuz. Diyorsunuz ki ya Türkiye'de çok daha iyi var, bunu göster, görse yabancı Avrupalı neler olur diye.
W T M'den biz bizim bizim e, ambalajlama sorunumuz var. Bizim hizmetimizi, bizim verdiğimiz kaliteyi doğru biçimde, doğru paketlemeyle nihai kullanıcıya sunma sorunumuz var. Maalesef burada takılıyoruz. Tabii bunlar da ilk başlarda esasında kurumsallaşma adına işte kurumsal kimlik çalışmaları, P R aktiviteleri, bunların ilk başta yatırımlarına girmekten geliyor. Şimdi döndüğümüzde W T M'den bahsettiniz demin. Onunla bağlayarak esasında Türkiye'nin ya bir kere evet World Travel Market Londra'daki esasında sektördeki e, nabzı tutan en önemli üç fuardan biri.
Londra'daki fuardan bahsediyorsun.
İşte Dubai'deki Arabian Travel Market'tan aynı zamanda bahsedebiliriz ve Moskova'daki fuarlardan bahsedebiliriz.
Burada şunu gördük ki zaten hani büyük resimde bugün Katar'ın, Dubai'nin, yani çok uzaklara gitmiyorum. Katalonya'nın da öyleydi, Paris'in de öyleydi ama bugün Türkiye'nin standına gittiğinizde ya maalesef bir vizyon eksiğini orada görüyorsunuz.
Öyle mi? Mesela birisi aslında bu konuyla ilgili güzel bir yorum yapmış. Uluslararası neyimiz var ki marka olarak otelimiz olsun diye konuşmuş. Birileri de diyor ki biz ucuzlukta birinciyiz. Adamlar kaliteli ve pahalı. Katılıyor musunuz?
Şimdi kalite know-how'dan geliyor. Kalite kendi tasarımını kendin yapmaktan geliyor. Kalite e, ya improvize edersiniz ama bizde improvize etmekle taklitçilik arasında maalesef çok yani aşırı bir dengesizlik var. Yani bir şeyden esinlenirsiniz ama onun üzerine kendi hikayenizi yazarsınız. Kendi başarı hikayenizi yazarsınız. Biz de alıp aynısını birebir koyayım. Yani bugün otellere giriyorsunuz, mobilyalarından aksesuarlarına replikasyonlar.
Hep öyle replikasyonlar, taklitten bahsediyoruz.
Yani kendi özgün modelimizi geliştiremiyoruz. Bizim hani biz ne yaptık? Bakın ben
Bunu biz o zaman beş sene sonra da neden yok diye mi konuşacağız? on sene sonra da mı? Ben size son olarak bunu sorayım.
ben size ben size şunu söyleyebilirim. beş sene sonra biz Avantgarde Collection olarak Avrupa'da değilsek, hayır, ben her şeyi doğru yapmaya çalışan bir markanın temsilcisiyim.
Ya siz marka olarak değil yani Türkiye'de
Biz bunu beş sene sonra şayet yapamıyorsak o zaman ben size demek ki her şeyi yanlış yapıyoruz diyebilirim. Ama Türkiye'de esasında hakkını yememek lazım. Ama ilk bir komşularımıza dönelim. Biz şu anda Orta Doğu'da bir buçuk trilyon dolarlık ekonomi var. Biz oradaki maalesef turizmin yüzde beşini hala içeriye çekebiliyoruz. Ya biz bir kere ya bir kere oradan başlamamız lazım.
hmm, daha oradan başlayalım diyorsun. Hani biz geliyor falan seviniyoruz ama daha o pastanın çok ufağından bahsediyoruz galiba.
Hala yüzde beşinden bahsediyoruz. Çok daha ufağından bahsediyoruz.
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz. İsmet Bey, İsmet Öztanık bizimle beraberdi.
Rica ediyoruz.
Bu arada ikinci yarıyı da açtık. yüzde sıfır nokta ellilik primle işlemler devam ediyor.